Arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün değişik bir oyun oynuyorum. Ee, yeni oyun diyelim. Oyun. Arkadaşlar, ben bu oyunu daha yeni yükledim. Rastgele şimdi oyna. Sesi biraz kısalım. Evet. Videonun sesi çok şey oluyor. Ne yapacağız acaba? Hadi güzel bir şey çık. Bina nerede? Acaba bu ne? Hector. Çarkıfelek'in çevir oyna. Ana kaç yılında vefat etmiştir? Tam olarak bilmiyorum. Ah. Yanlış cevap. Sırayı rakibinin cevap vermesini bekle, tamam. Tamam bakalım arkadaşlar. Kapatalım videoyu. Bakalım. Şimdi arkadaşlara basalım. Ya da rastgele oynayalım. Döndürelim. Yani arkadaşlar, bu benim anlamadığım oyun. Bakalım bakalım neymiş. Tamam. Oyna. Türkiye'de hangi takımda antrenörlük yapmıştır? Aa! Arkadaşlar, ben Fenerbahçeliyim. Tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum. Sıkıcı. Bana göre. Bu ne ya? Tekrar oyun. Ne oluyor lan? Her neyse. Hiçbir mesajın yok. Her neyse. Her neyse. Arkadaşlar, tekrar bir oyun oynayalım. Tamam. Video iyi. Şimdi meydan oku. Çok güzel bir oyuna benziyor. Arkadaşlar, siz de e, yükleyip oynayabilirsiniz. Belki linkini veririm. Üşenmezsem. Belki de vermem. Çok eğitici bir oyun gibi gözüküyor bana göre. üç, iki, bir. Tamam, başlayalım. Başla. Aşağıdakilerden hangisi ölümsüzlük nehrinde yıkanarak neredeyse ölümsüz olmuştur? Sıkıcı. Kanuni Sultan Süleyman'ın son defteri seferinde ee, bilmiyorum arkadaşlar. Bana Hangisi magmatik kayaç değildir? Ee, arkadaşlar kardeşim geldi. Ben burada videoyu durduruyorum. Bay bay. Arkadaşlar döndüm. Kardeşim gitmeyeceğim diye ısrar etti. <clears throat> Hmm, şehri hangi ülkededir? Hmm, bana ne ya? Arkadaşlar o zaman biz hangi oyunu oynasak? Oyunda yok ki doğru düzgün. Silip öyle yüklüyorum. Her neyse arkadaşlar, o zaman ben burada videoyu bitiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça